Düşmüş telefonlar hocam. Şimdi suallere geçmeden önce hatırıma ne geldi biliyor musun? Ee, bu bilhassa e, onu sen hatırlıyorsun. Rahmetli Turgut Ozan ki ondan önceki durumu biz yaşadığımız için iyi biliyoruz mesela İstanbul'da sur içinde oturan bir kimse bir telefon alacaksa yazılır. Bir sene de mi? iki sene de mi? Beş sene de mi? On sene de mi? Çıkar mı? Çıkmaz mı? Belli değil. Evet. Değil mi? Ee, diğer vilayetlerde konuşurken de vilayetlerde konuşurken de mesela biz Balıkesir esir vazifeliydik o zaman. Konya ile görüşeceğiz. PTT'ye giderdik. Yazdırırdık. Sıra beklerdik. Sıra beklerdik. Sıramız gelince giderdik. Aha Arada başka bir ses. Bursa aradan çık. Balıkesir girme araya. Evet. Hatırlıyor musunuz? <laughs> acayip kare bir şeydi. Rahmetli Turgut Özal e, o telefon konusunda cep telefonu falan nerede bitmeyecek falan. Şimdi gençlerciyiz. Aa sizin zamanınız yok. Mu? Ya maalesef yoktu bizim zamanımızda. E, cebimiz de yoktu. Telefonumuz da yoktu. <laughs> cep telefonumuz da yoktu. <laughs> e, o zaman e, dedi ki e, çağıtladık. Herkes böyle falan böyle şey bir nimetle karşılaştığı zaman teşekkür etmek, onu kabul etmek yok. Hep nankörlük var. allah Teala da onun için böyle nankör olanlara devamlı sürede sıkıntı, dert veriyor. Adam her şeyden hiçbir şeyden memnun değil. Ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap hiçbir şeyden memnun değil. Böyle kimseleri memnun, memnun etmek için de hiç uğraşmamalı. Köyde yaşlı bir amca vardı dedemem misali falan ama dedi ki evlat derdi. Bazıları böyle şey yapmış. Onlara dedi böyle dedi e, şey yapmaya uğraşmayacaksın derdi. E, dedim ne yapacağız peki? Dedi iki Osmanlı tokat çekeceksin dedi. <laughs> <laughs> i̇ki Osmanlı tokadı çekeceksin dedi. <laughs> bir de ağzını açmasın dedi. E, çünkü akrepçi biliyetinde Ha onu memnun edemezsin. Onu memnun edemezsin. Onun için onu ikna etmeye, memnun etmeye hiç uğraşma. Hadi bir tabir geçiyor kitaplarda da. Geveze'yi cehenneme atmışlar. Odun yaş demiş. Geveze ya. Evet. İlle bir konuşacak olan ateşin içindesin. Odun yaş olsa ne olacak? Kuru evet. olsa ne olacak? Tamam mı? Ee, i̇lle Geveze ya. İlle cibilliyeti bozuk ya. ille akrep cibilliyetini diye mutlaka sokacak. Mutlaka böyle bir durum söz konusu olacak. Şimdi e, mesela yol yapılır, köprü yapılır, bilmem ne yapılır falan filan. Ee, şimdi İstanbul'da e, bir alttan Marmara Marmara yapıldı ya, oradan geçiliyor. Bizim e, işte üniversiteyi bitirdik, milletin de aldığımız zaman Boğaz köprüsü yapılmıştı. E, sonra e, Fatih Sultan Mehmet köprüsü, on sene Yavuz Selim köprüsü. Üç tane köprü var Boğaz'ın üzerinde. Evet. Ee, bir tane de Marmara alt geçit var. Bir de Avrasya tüneli var. Ha. Şimdi. Adam vızır vızır buradan geçiyor. Ya işte falan e, kusur buluyor falan. Ya ben iyi hatırlıyorum. Benim kayınpederim nakliyecilik yapıyordu, tamam ee, İstanbul'a bu şey Avrupa yakasına bir yük aldı. getirdi. Ben de yeni mezundum. ilahiyatı bitirdim. Tayin bekliyorum falan. Hadi canı sıkılmasın dedi. Beni de yanına almıştı. Geldik. Bu Harem. Haremde. Sıraya girer. Artık kuyruk daha bilmem nereye kadar uzar kamyonlar. Sana sıra gelecek. Ondan sonra üç gün mü ne bekledik? Haremden bu tarafa geçebilmek için. Geçtik, yükü yıktık, yük aldık. Ondan sonra e, şeyden biniyor, yeni kapıdan. E, sirkeci'den. E, sirkeci'den biniyorlar. E, biniyorlar. Ama Kamyonun kuyruğu Zeytinburnu'na uzanmış. Evet yeni kapıyı geçmiş Zeytinburnu'na. Zeytinburnu'na uzanmış. Yani yine üç günde falan aynı şekilde sıra geldi geçtik kayınpeder dedik çabuk geçtik. Dedi Ne demek o? Biz dedi bir hafta dedi karşıda bir hafta bu tarafta beklediğimiz olur dedi. Bir hafta Anadolu yakasından buraya geçmek için bekliyor. Evet. Bir hafta da Anadolu yakasına geçmek için bekliyor. Ne ile? Kamyonla yükle şimdi vızır vızır geçiyor nankörlük ediyor. Ha Böylelere o amcanın dediğini yapacaksın. Hiç konuşturmayacaksın. İki Osmanlı tokat çekeceksin. Değil mi? Evet. Nankörlük. <laughs> Şimdi e, cep telefonları var tabi. Efendim hürriyetler bize falan. Ulan sana sövüyor tamam mı? Sana sövüyor. Senin devletin aleyhine. Adam kendi kafasına göre bu yayınlanacak bu yayınlanmayacak. Hatta dün bir e, televizyon ekranındaydı. E, bizim Türkiye gazetesi izahlarından Cem Bey'in ya dedi ben dedi sadece tweet mi atmış yoksa gazetede mi yazmış? Ee, hani gıyabi cenaze namazı falan kılındı ya. Evet. E, ben demedim dedi yani dedi. Yani öldürülen o adamcağızın ismini daim şekilde söylemedim, zikretmedim falan dedi. Hani gıyabi cenaze namazına iştirak etmeli gibi bir ifade kullandım. Ya dedi bunu bile kaldırdılar dedi ya. Bunu bile kaldırdılar dedi. Evet. E şimdi e, bir, bir tarafta diyor ki efendim bizim demokrasi... Ona bir tane aynı şekilde birisi gelecek elinde sopayla demokrasi hürriyeti göreceksin o zaman. Ve Hazreti Ali Radiyallahu Hazretleri'nin sözü hatırıma geliyor. Öyle bir zaman gelme durumu söz konusu ki o zamandaki insanlara sövmedikçe, ondan sonra dövmedikçe hatta öldürmekçe itaat etmeyecekler. Ya ahir zaman hakikaten bakıyorsun adam oturduğu sandalyeyi beğenmez, oturduğu evi beğenmez, arabasını beğenmez, yolu beğenmez, izi beğenmez falan. E sonra da, e ondan sonra da... ...bir tabii sıkıntıdan bir türlü kurtulmaz. Ne kadar şey yaparsan yap. allah Teala... ...hepimizin ahir ve akıbetini hayır eylesin... inşallah Aha. Teala. Ve bir de... E, ...kitaplarda bir şey var. E, Hadis-i şerif Ameller... ...amelleriniz amirlerinizdir. Ameller... ...amirlerinizdir. Yani... ...siz e, yaptıklarınıza bakın... ...sahtekar mısın? Evet. Hilebaz -hile mısın? Evet. Yalancı mısın? Evet. Kıybet ediyor musun? Evet... Ya senin başına aynı şekilde salih bir insan gelmez ki. Senin başına da hileci, hurdacı birisi gelecektir. Hatta seneler önceydi. E, adam işte milletvekili seçildi bir partiden falan. o sana bakan olmuş. Falan. O bakana diyorlar işte böyle, böyle böyle falan. Adam bir söz ediyor. Ya bir dakika diyor ya. Bir dakika diyor. Siz, siz benim de bir sahtekarın falan hitap ediyorsunuz ne demiş. Beni de mi siz seçtiniz? Ben de sizin aranızdaydım. Ben de yalancı sahtekarın biriydim. Siz dediniz ki aa sen bizi idare et. ...efendi de yalanlı idare edeceğim Başka, başkası yok demiş ya. Başkası yok bu işin. Yani sen düzelmediği müddetçe olmaz. Zaten konu konuyu açıyor da bir hadise var zaman zaman anlatıyoruz. Vaktiyle bir hükümdar bir rüya görmüş. Uyanmış ama rüyayı unutmuş. Ne gördüğünü unutmuş. İşte kendi rüya tabircilerini çağırmış falan. Demiş ben bir rüya gördüm. Hem rüyamı anlayacak mı söyleyeceksiniz hem de tabir mi? Kalbiciler demişler ki efendim rüya ortada yok. Bizde bir şey olmaz. Kızmış onlara hepsini atmış içeriye. Haber göndermiş. Ben rüyayı kim bilir ve tabir ederse işte bin altın vereceğim falan. Bir köyde bir garip bir adamcağız. Ya ben gideyim demiş falan ya. Hanım demiş bir yok demiş ya işte. Ümit kapısı demiş falan. Neyse payitaht yani başkente yakın bir yerde mola vermiş bir ağacın altında. Ne olsa ne böyle doğru yüzü birisi gelmiş. Selamun aleyküm aleyküm selam evlen. Nereye demiş. Demiş böyle böyle hükümdar demiş bir rüya görmüş Peki demiş sen rüya tabiri bilir misin? Hayır demiş. Ne gördüğünü bilir misin? Hayır. Peki demiş. Ben sana rüyada ne gördüğünü söylesem. Tabirinde söylesem. Ben demiş hepsini istemiyorum. Yarısını bana verir misin? O adam demiş ki sen ne diyorsun demiş ya. Bin altını beş yüz altını benim olacak demiş. Hiçbir şey bilmeden. Tabii tabii. Peki demiş üç gün sonra burada bekliyorum seni. E neyse gidiyor falan. Diyor ki e, orada diyor, rüyada e, diyor e, hükümdar diyor vahşi hayvan gördü diyor. Diyeceksin ki bu halk zulme layıktır. Zulme devam et diyeceksin diyor. Tabiri de bu. Gidiyor hükümdar diyor ki söyle bakalım diyor falan. Siz diyor vahşi bir hayvan gördü. Evet diyor doğru. E, peki tabiri bu millet diyor, zulme layık zulme devam et. Verin diyor bin altın. Oradan çıkıyor. Ona diyor bu herif diyor ikide bir zıtlık diyor. Ya mı görecek diyor. Ömrümde bir defa bin altını görmüşüm. Yolunu değiştiriyor köyüne gidiyor. Tabii aradan zaman geçiyor, hükümdar gene bir rüya görüyor, gene unutuyor. Tabii öğrendi ya kimin bildiğini haber göndermiş. ...eyvah demiş ya, o adamın hakkını vermedim ben demiş. Şimdi ben ne halt edeceğim diyor falan. Gene böyle şeyde... el ayağı buz kesmiş, o ağacın altına geliyor, o zaten gene gelmiş demiş evlat. Efendim özür dilerim, demem ne derim falan demiş. Tamam. Peki demiş şimdi sözünde duracak mısın? Tabii tabii demiş ya. O şapam falan, dostlar peki demiş. Yine demiş hükümdar vahşi hayvan gördü zulme devam diyeceksin demiş. Burada bekliyor mu gene seni demiş. Tamam demiş gidiyor falan ondan sonra. E, demiş gene sen demiş vahşi hayvan gördün rüyanda. ha demiş doğru demiş. Bu millet demiş, zulme layık sen zulmetmeye devam et demiş falan. aa tamam demiş verin bin altın. Alıyor bin altın. Ya demiş bu ikimlerin işi girecekti zıplı demiş rüyamı yine görmeyecek. Gene yolunu değiştirmiş gitmiş köye. Ondan sonra aradan aynı bir zaman geçtikten sonra hükümdar gene bir rüya görmüş, haber göndermiş. Bu sefer çoluğu çocuğu herkes de helallaşmış konu komşu demiş yok demiş çekirge bir sıçrar iki sıçrar sonunda demiş tepe taklak olur. Ee, demiş bu sefer kesin demiş bizim kelle gitti. Helallaşarak gelmiş ama mahsum mahsum gene o ağacın altına uğramış oturmuş. O saat gene gelmiş aman efendim zaman efendim elin ayağına kapanmış. Bak demiş ilk seferdir atlatıyorsun beni. Ee, demiş siz birisin demiş yoksa demiş kellem gidiyor ondan sonra peki demiş sözünde duracak mısın yemin billah ediyor diyor kesin efendim falan ondan sonra peki demiş hükümdar bu sefer demiş koyun kuzu gördü rüyasında diyeceksin ki artık bu millet zulme layık değil kaldır zulmü diyeceksin sevinerek gidiyor falan hükümdara diyor ki sen koyun gördün kuzu gördün aa doğru diyor e, ee, tabiri ne zulmü kaldır diyor Adam pek falan veriyor benim Bu sefer oraya üç günde geleceğine iki günde gelmiş. O zatı beklemeye başlamış. Hemen çıkarmış verecek falan. Yok demiş istemiyorum. Bak demiş bu millet sünnete ait Sen de insan hakkı kasmir. Söz veriyorsun sözünde durmuyorsun. Dolayısıyla bütün teba böyleydi. Bütün teba böyleydi. Kol hakkı, insan hakkı, bilmem ne hakkı veyahut da yapılanları takdir hakkı hiçbir şey yok. E, i̇man da gitmiş. E, dolayısıyla başınıza taş yağmadığına şükredin diyor falan. Şimdi hani konu konu yaştı da Instagram yasaklanmış falan. Gel dedim baktım. Eğer dedim bir deli çıksa e, bu yukarıdaki gökyüzündeki e, uyduları. uyduları bir imha etse adam oraya oturdu. Uy, şey yaptı falan fırladı hepsini de imha etti. Aa <laughs> <laughs> şimdiki nesil cep telefonu falan yok artık değil mi? Ne yok ya? hiçbir şey yok. Cep şey telefonu şey yok, bilgisayar yok. yok. E şimdi bizim muhtarın da gözleri fal taşı gibi açıldı böyle bir şey olursa. Biz de diyor bilgisayara yüklüyoruz nasıl <laughs> yapacağız o zaman? <laughs> Tabii teker tefem de uyduya çıkıyor öyle ya, evet. yapıyor. Bütün televizyonlar öyle. Ancak hani verici binnemesi falan filan varsa o ulaşabilecek. E, veyahut da e, şeyler e, hani Eskiden Türkler bir telefon telleri falan filan diye öyle tellerle mellerle falan aynı şekilde şehirler arası bağlantı varsa ondan sonra alo Bursa'dan çık, bana kesin sen girme diye bağıra bağıra görüşürsün. Evet. Ee, öyle bir dönem. Peki olmuş mu? Olmuş Bahattin Bey. Olmuş. Çünkü e, kaç defa hatta Hüseyin Hilmi Efendi Muhammedullah hayattayken e, mesela kitaplarda böyle detay bilgi yok da bazı şeyler geçiyor. Mesela öyle zaman olmuş ki e, e, bir ülkenin hükümdarı Önünde bir küre var, yuvarlak bir küre. Oraya baktığı zaman bütün aynı şekilde ülkesini ve ülkesinde yaşayan insanları görüyor. Bu bize yabancı değil. Biz bugün ulaştığımız teknoloji itibariyle bu olabilir diyoruz. Niye? Yani televizyonlarla, aynı şekilde vericilerle. Hatta diyelim ki Cumhurbaşkanı Ankara'da büyük bir yer yapıldı falan. Dev ekranlar, o dev ekranlarda küçük küçük aynı şekilde pencereler açıldı. Yani ne kadar şehir varsa Can oralara kameralar kondu falan. Ee, onu da hepsine bakıncaya kadar falan herhalde bir, bir hafta on gün veyahut da iki hafta geçer veyahut da bir ay geçer. Evet. Ya, bu mümkün. Ama adam önde baktığı zaman görüyor bunu. Bu da teknoloji. O yakalamış onu. O yakalamış. Evet. Yani Bizim şey yaptığımız onun için de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hazretlerine o zaman e, sual olarak hani bugünkü teknolojiye ulaşmış mı? Veya yakın bir teknoloji bu ne ki diye cevap vermişlerdi. O kadar bu ne ki? E bir de mesela en çarpıcı şey... ...Nuh Aleyhisselam'ın gemisi. Evet marangozdu Nuh Aleyhisselam. Marangozdu ama... ...onun planı, projesini Nuh Aleyhisselam kendisi yapmadı. Vahiy ile bildirildi. Melekler geliyordu. Böyle böyle yap, böyle böyle yap. Çünkü Bahattin Bey... ...o gemi Altay su üstünde kaldı. Ve Allah-u Teala da emretti. Yeryüzünde yaşayan her hayvandan birer çift al. Bunların otoburu var, etoburu var. Tamam mı? Et yiyeni de var, ot yiyeni de var. Evet. Altay ya. Fil de zebra da orada. Bu da ot yiyecek. Kaplan aslan da orada. O, o da, da hep et yiyecek. yiyecek. Tamam mı? Altı ay kaldı. Ve o zaman mesela Kur'an-ı Kerim'de geçiyor işte e, şeyi kazanı kaynıyordu. Buharlı gemiydi diyorlar. Bazılar diyorlar ki altı ay bu ancak e, şey atom denizaltısı. Yani atom denizaltısı atom enerjisiyle hareket ediyor. Evet. Eğer Nuh Aleyhisselam'ın gemisi atom enerjisiyle hareket ediyorsa senin bugün böbürlenmene hiç gerek yok. Dolayısıyla bugünkü telefonun da teknolojinin de bir deli gelir elinde böyle sap gibi kalır. O çok pahalı telefonlar falan bir işe yaramaz. Evet. Öylece kalır. Ne radyo dinleyebilirsin ne televizyon izleyebilirsin. E peki ama efendim aması yok. allah Teala tamam çalışınca bu imkanları veriyor. Bunları sen allah Teala'nın razı olduğu beğendiği şekilde kullanırsan Cenab-ı Hak arttırır. Yoksa bir şey olur ve hepsi elden gider. Nitekim bugün televizyonlar veya da sosyal medyayı çivi çarşısına döndürdüler. Yok güzellik merkezleri bilmem neleri falan filan aldı başına gitti bilmem ne oldu. Ne oldu? Hani çekirge bir sıcağı iki hepsi de tepe taklak oldu gitti. Onun için de ehli sünnet halimleri buluyor ki allah Teala'nın ihsan ettiği nimetleri allah Teala'nın razı olduğu beğendiği şekilde kullanırsan Cenab-ı Hak bu nimeti artırır. Yoksa elinizden alır acı azap eder buyuruyor. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Buyurun. TGT'nin telefonlar gitti. Evet. Yayında gitmiş olmasın. <laughs> yok, yayın gitti. Ya biz burada konuşurken falan aynı şekilde ya giderse falan diyorduk. Bizimki gitmiş haberimiz yok. Yani dahili telefonlar çalışmıyor. Evet. Tamirat mı varmış? Evet, bir bakım varmış. Bakım varmış ve telefonlar gitti. Ha işte bak. Değil mi? Dinleyici da... ulaşamadı. Dinleyici ulaşamadı. 12'de kesildi. Evet, tam konuşurken tam konuşurken, kadıncağız aynı şekilde o da gitti falan. Yani hatırına şey gelmesin. ...beni kestiler falan filan diye şey yapmasın. Evet. Yani şu anda... E, ...dahili telefonlarımızın hiçbirisi çalışmıyor. Evet. Çünkü e, tamirat... Yani dışarıdan anda. da kimse arayamıyor. Arayamıyor, biz de arayamıyoruz. Ha böyle de sessiz de oluyor. İyi değil mi? <gülüyor> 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 Kürültüden uzak oluyor. Efendim, ilk dinleyicimiz... E, İstanbul'a dedi başka kimimiz kimsemiz yok dedi. Dayımlarım var dedi İstanbul'da. ...işte 400 kilometre mesafede yani İstanbul'un dışında bir yerde annemle beraber hem dayımları ziyaret edeceğiz hem de büyükleri ziyaret edeceğiz. Başka bir alternatifimiz de yok. Yani bu şekilde böyle gelebilir miyiz? Efendim ee, zaruri durumlar varsa mesela saatte bir yolculuk namaz bahsinde e, mahremiyle gitmesi gerekiyor. Ee, işte ...mahremi müsait değilse... E, namaz kılan birisi varsa... ...onları koruyacak, kollayacak. Yani bu şekilde böyle yolculuk yapması... ...yani... ...na e, izin verilmiştir böyle zaruret şey durumlarında. Bir de mesela... E, ...yanında birisi var. E, yani birisi laf attığı, saldırdığı zaman... ...onu koruması gerekir. E, tek başına olduğu zaman allah Teala korusun... ...bir sürü şeyler e, geliyor falan. Gündüz e, ve herkesin geçtiği yerde yani görünen bilinen yerlerde falan e böyle zaruri durumlarda kullanılabilir. E, ama evet. yine de dikkatli uyanık olmak lazım. Yollar tehlikeli. Tehlikeli. Başlarına bir şey gelse ne yapacaklar? Evet. ]lar? Doğru söylüyorsun. allah Teala yer yardımcılar olsun. Hemen e, diğer dinleyicimiz e, tam böyle konuşurken e, hatta Nemir Rüyam'da gördüm dedi ve kaldı orada. Duyamadık evet. gerisini. Herhalde hastanede miydi? Biz dedi yanında değildik dedi. Yani dedi siz de dinliyordu falan dedi. allah Teala rahmet eylesin. Cenab-ı Hak taksiratını affetsin. Mekanı da cennet eylesin. Ee, efendim, e, itikadı düzgün, ameli de aynı şekilde olan bir Müslüman, yalnız başına çünkü öyle çok duyuyoruz. Ee, yalnız başına e, vefat ettiği zaman da yine Cenab-ı Hak meleklere yardım eder. O imanlı olarak gider. Şeyde, e, hatırlar mısın? Eee Emen abilerin de özel e, e, hizmetlerinde, korumalarında falan bulunmuştu. Yazıcılardan Ahmet evet. Yazıcı'nın evet. kardeşi. Hatırladın mı? Hatırladım. E, şimdi, Necati. Ha, Necati Yazıcı falan. Mesela o da gece yatıyor. Sabahleyin hanım bakıyor ki vefat etmiş. On sana geç bizim burada tekerette alım satım işlerine bakardı. Ahmet abi. Evet. O da yatmış gece sabahleyin bakmışlar ki vefat etmiş. Yine bir arkadaş tanıyorum öğretmenden şeyde falan Mehmet şeyde Fatih'te o tebeşirhane var. Orada kalıyormuşmuş. Sabahleyin gidiyorlar kapısın yok. Açıyorlar bakıyorlar ki gece yatı vefat etmiş. Ha böyle oluyor mu? Olur. E peki efendim böyle olduğu zaman acaba hani imansız mı gitti şey mi gitti öyle düşünmemeli çünkü e, bir kimsenin itikat düzgünse, ameli de aynı şekilde düzgünse, yanında hani kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi hatırlatacak kimse olmasa bile Allah Teala o kuluna, o garip kuluna yardım eder. E, melekler gelir, kalbine ilham edilir ve e, Allah Teala sevdiği evliyayı seviyorsa, ondan ruhunu Allah Teala haberdar eder. Onlar gelir, onlar ona yardım eder. İmanla gider. İnşallah Teala bu dinleyicimizin de e, annesi e, zaten dikkat, düzgün dedi. Yani İslam ve toplum programında dinliyordu. İnşallah Teala imanla gitmiştir. Peki ne yapabilir şimdi? Ha, rüyada görmüş nasıl gördü bilmiyorum ama iyi haldedir inşallah Teala. Bizim üstün zannımız o. Yapacağı iş e, kelime-i tevhid okur. Ne kadar? 70 bin. Kendisi okur ve grup halinde okutulur. Ondan sonra diğer Fatiha İhlas sureleri, e, diğer tespihatlar okur. Onlar ruhuna hediye eder, sadaka verir ve her şeyden önce de iskatını yaptırır. Evet. İskatını yaptırır. İskatın yap, yapılması için de, yapılması için de, tam imna Saadet Tebeli'de meyit için iskat bahsi var. Onu okumakta çok büyük fayda var. Niye? Hiç olmazsa birisi efem olur mu olmaz mı orada kaynaklarıyla beraber bildiriliyor. Çünkü Peygamber Efendimiz zamanında aleyhissalatü vesselam ve sahabı kiramdan birisinin annesinin ne babasının vefat ediyor falan oruç tutamıyor namaz da kılamıyor. Ramazan şeriften sonra geliyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ya Resulallah böyle böyle işte annem veya babam hastalandı oruç tutamadı namaz da kılamadı ben onun evladıyım. Onun tutamadığı oruçları ben tutsam kılamadığı namazlar ben kısam olur mu diye sual ediyor. Kimse kimsenin yerine namaz kılamaz oruç tutamaz mı diyor. Bu zat tekrar sormuş. Sabi Keram'dan bu sormuş. Diyor bir şey yapamaz mıyım? Fidye ver onun yerine diyor. Oruçta günlük 1750 gram un. Evet. Asgarisi. Namazda ise her vakit için e, 1750 gram buğdaydır. Böyle hesap edilir. Bir günlük buğday için 10 buçuk, e, bir günlük namaz için ...10,5 kilo buğday eder. Evet. Vefat eden kimse fikri takmaya e, takvime göre hesap edilir. Mesela diyelim ki e, 60 yaşında vefat etti. 30 senede bir sene ilave edilir. Bu 62 sene olur. Erkekse 12 sene çıkartılır. 50 sene e, 50 senenin namaz iskatı, oruç iskatı, zekat iskatı, kul ve hayvan iskatı evet. yapılır. Tamamı yapılır yani. Tamamı yapılır. Sanki hiç namaz kılmamış, oruç tutmamış gibi yapılır. Eğer kul imanla gidiyorsa kadınlardan 9 yaş çıkartılıyor. Eğer imanla gitmişse, yapılan da kitaplara uygunsa, yani altınla yapılacak ve beş vakit namazını kılan itikat düzgün, düzgün, e, salih, fakir erkekle, erkeklerle yapılacak bu, borcu erkek olmayan. Müslümanlar, borcu olmayan erkek Müslümanlarla yapılacak. E, çünkü normalde e, mesela 20-30 kilo'dan aşağı tutmuyor namaz iskatı için bir altın. Bunu vermek mümkün değil. Evet. Bunu Türkiye'nin en büyük zengini de veremez. Peki ne yapacağız? 200 gram, 300 gram ne kadar altın sonlan devri yapılır? O devre oturan fakirlere de mesela saatte bir dedi buyuruyor ki onlar zaten Allah rızası için oturuyor. Onun için yani itikat düzgün, beş vakit namazını kılan kimse olması şart. Üç kağıtçı değil. Hem iskat yok diyor hem de ha ne kadar para vereceğim on bir de getir getir bir Sat egerin teki böylelerine sat, sakın itibar etmeyin. Ee, onlara da yaptırmayın zaten. Adam hem inanmıyor hem de getir getir. O paraya konmak istiyor falan. E, bu parayla da değil. Pazarlık konusu da olmaz. Ama Sait Emeli de buyuruyor ki e, senin baban ölmüş, annen ölmüş. 20 kilo, 30 kilo altın devrini yapmışlar onlar. Hediye etmişler. Beklentileri yok. Ama hiç olmazsa onların gönlünü almak için 3-5 kuruş da vermen iyi olur buyuruyor. 3-5 evet. kuruş. Herkes kendi gücüne göre. Yoksa e, onu mesela 30 kilo altın kaç para eder? Ben pratikte hesaplayamıyorum yani. Yani <laughs> ya, de, değil mi? 30 kilo diyorsun tamam mı? 30 evet, kilo, kilo altın gram demiyoruz. Gram, gram <laughs> demiyorum. Gram <laughs> sadece gramını söylüyor. Biliyoruz. E. 2600 lira. E, ya 600'ünü kaldır. 2000 lira 30 gram olmuş olsa ne eder? 60 bin lira eder değil mi? Evet. Yani 30 gram altını, 30 gram altını. 30 gram altın demiyoruz. 30 kilo diyorsun <laughs> bu. Kilo diyorsun. Evet. Bu fedakarlığı onlar yapıyor. Ondan beklensin yok. Allah razı olsun sen de üç beş kuşa yiyecek de vermen iyi olur diye de bildiriliyor. Ha, bunlar yapılır. Ondan sonra da hiç olmazsa e, cuma geceleri. Hiç olmazsa cuma geceleri. Ne yapılır cuma geceleri? Hiçbir şey yapamadın. Efendim ben okuyamadım edemedim falan. Ya okuyamadın edemedim de bir Fatiha bir üç İhlas tabi ne? Efendim işte kadınlar muayen halde okuyamaz ya onu. Tamam kabul o da kabul. Al eline tesbihi yüz defa istiğfar, yüz defa aynı şekilde salavat, yüz defa aynı şekilde la havle ve la kuvveti illa billah, yüz defa subhanallahü ve hamdi, subhanallahü Ondan on sana vaktin varsa yüz defa elhamdülillah, yüz defa Allah ekber, yüz defa aynı şekilde subhanallah de. Ondan sonra de ki ya Rabbi bu okuduklarından hasıl olan sevabı önce peygamber efendimize hediye ederken, önce bütün peygamberlere, eshab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in, emin bütün evliya-i kiram hususen işte annemin ruhuna hediye ettim. Peki ne olur? Peki efendim işte geçmişlerime hediye ettim. Evet geçmişlerime hediye ettim deyince de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh Hazretleri de onu çok güzel yazmışlar. Hatta talebelerin hayattayken anlatıyorlar. Umumi olarak hediye edince gene gider. Nurdan tabaklarla götürülür. Verilir. Ama işte e, dedeme, neneme, anneme, babama böyle ismen söylediğin zaman o nurdan tabaklarla melekleri götürür. İşte senin kızın falanın sana hediyesi takdim eder. Çok severim buyuruyor. Dünya ve içindekiler kendisine verirse o kadar sevinmez. Evet. Niye? Dünya ve içindekiler ona faydası yok artık. Nedir? Sevap gelecek. Dolayısıyla Peygamberimiz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Zeyn bir hadis-i şerif var. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatta zikrediyor hadis-i şerifi. <laughs> Ölen kimse yüzme bilmeyip denize düşen kimsenin haline benzer. Yüzme bilmiyor, denize düşmüş. Ne der bu? İmdat der. Beni kurtarın der. İmdat diye bağıran kimsenin haline benzer. Bunun için buyuruyorlar. Ölen kimsenin ardından hemen iskatını yapmalı. On sana kelime-i tevhid. Yani hatmi tehlil. Yetmiş bin adet okuyup hemen göndermeli. Sadaka vermeli. Sevabını hemen göndermeli. Onun imdadına o yetişir. Başka bir şey değil. Ben küçükken duyardım. Nenemlerden falan böyle birbirleriyle konuşurlar. İşte eee o ona der. Ayşe Dezze, senin anneni bugün rüyamda gördüm. İşte bir saç böreği yaptık geldi ona da ikram ettik. Ha canı çekmiş saç böreğini demek ki olar. Ya canı çekmez onun. O bir mesajdır. Nedir? Ha, köyde yaparlardı. Hemen saç böreği böyle gördüyse yaparlar dağıtırlardı. O dağıtma sadakadır. ...sadakadan hasıl olan sevap gönderilir. Yoksa böreğe ihtiyaç yok merak etme. Evet. Ne böreğe ihtiyacı var... ...ne çorbaya ihtiyaç var. Canı çekmiş. can çekmez onun orada. Öyle bir durumda... ...söz konusu değil. Dolayısıyla efendim... E, ...dün bir dinleyicimizin bir de girdi... ...dedi ya, hani dedi... Mail de mi geliydi? Ben dedi... ...hani siz anlattınız dedi babaannenin... ...o şeyini. Ben ondan çok etkilendim dedi. Ben de hep dua ediyorum dedi. Dua ediyorum dedi. Ama samimi olursa... E, Şimdi Fatih Bey Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Aleyh hocasından ölmüşmüş Sık sık tekrar ettiği bir şey var Eden bulur, eden bulur, eden bulur evet. Ve arkasına da kardeşim ne eden ne bulur İyilik eden iyilik, kötülük eden Kötülük bulur. Hatta bir söz var ee, Yap bir iyilik At denize, balık bilmezse halık bilir Yani yaratan bilir. Dolayısıyla Sen yap Sen dua et Allah Teala sana da dua edecek kimseleri yaratır mı? Vallahi de yaratır. Ben bizzat şahidim buna. Evet. Ben bizzat yani yaşadım, gördüm, işittim, duydum. Gözümle de gördüm, kulağımla da işittim. Biz, bizzat yaşayarak da gördüm. Kitaplarda ehl-i sünnet yazdıkları vallahi de billahi de tallahi de aynen öyle doğru mudur? Doğrudur. Hocam vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyiciler bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalın.